Kütahya'dayız. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi diye Kütahyalı vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Abi ben Türkçe bilmiyorum.
Okey, Türkçe bilmiyorum. Kardeşim merhaba. Gençlere bir soru soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Tabii ki Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yapılan hiç olmazsa İHA'larımızı, SİHA'larımızı hiç hizmet yapmadı değil mi? Sadece ve sadece bu e, uçaktır vesairedir. Yani bunlar ülkemize kazandırdığı için yetmez mi? Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Hanımefendi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Yorum yapmak istemiyorum.
Teşekkür ederiz. Beyefendi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Tabii ki Erdoğan.
Var mı nedeni?
Nedeni belli.
Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Abi Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden? Abi Türkiye ekonomisini biliyorsunuz. O yüzden Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Düzeltebilir mi?
Düzeltebilir abi. Yapabilir yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Sağ ol. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan tabii ya. Ya seviyorum ben Erdoğan'ı ya. Daha ne diyeyim ya?
Sevdiğimiz için diyorsun.
Tabii ya.
Teşekkür ederim.
Ve hizmeti var. Kör değilim ben yani.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Biz bu yabancımız abi.
Teşekkürler. Oy kullanabiliyor musun? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce? İlk oyunu kime vereceksin?
Tam şu an İnce'ye basarım abi.
İnce'ye.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ya tecrübesi var, Muharrem İnce soy teki yani o ya.
Teşekkür ederim. Tecrübe ediyorsunuz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Bak ben bir şey diyeyim mi? Başımızda Erdoğan. Allah onu eksik etmesin. O giderse çok oynanırız da. Dansa yaptırırlar gelenler. Anarşistlerle ekmek de yeriz. Anarşistler yatağımızdan kaldırır bizi. Dağlara gidelim, anarşist olalım. En büyük baba Tayyip Baba. Engellilere, mağdurlara, işçilere bütün zam üstüne zam yaptı. Değil mi annem? Daha bundan büyük var mı? Büyük bir Allah. En iyisi yerinden hiç oynatmayalım. Bizim için de çok zor olur. Devlet için de zor. Şimdi bu yerine oturdu. Herkes cebine bakıyor. Herkes Erdoğan gibi yoktur. TikTok'larda, televizyonda Erdoğan şöyle, Erdoğan böyle. Daha ne yapacak Erdoğan bize? Söylese çocuk parası verdi. Değil mi? Engellilerin, efendim, işçilerin maaşını arttırdı. Daha ne istiyoruz Allah'tan? Belamızı mı istiyoruz?
Teşekkür ederim.
Erdoğan'ı kötülüyorlar, Erdoğan'ı kötülüyorlar. Erdoğan gibi kimse bulamaz. Şimdi bu Kılıçdaroğlu'nu söylüyorlar yani. Kılıçdaroğlu'ndan bir şeyler yiyorlar da ondan söylüyorlar. Allah var, Allah, Allah, Allah.
Tamam mı? Allah var. En iyisi halkımıza söylüyorum. Hiç yerinden kıpırdamayalım devletimizi. Allah zarar ziyan vermesin. Kanımızı da koymadı, şehitlerin kanını da koymadı. Bütün gazilerimize, şehit ailelerine de yardım ediyor. Bak, onun sayesinde aldım ben bu arabayı. Kim verecek başka? Kılıçdaroğlu ne yapıyor? Anarşist.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet ol. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Tabii ki Erdoğan. Yani Erdoğan'dan başka atmamak şey değil. Yani çünkü biz e, yaşım itibariyle önceki şeyleri biliyorum. Hastaneye gittiğimizde üç kişi giderdik. Bir doktorun yanına, yani bu şekilde yapardık. E, bugün gidiyorsun hastaneye, her şeye imkan var. Eczanelere giriyorsun, adam çayın bardağını söylüyor, senin orası işini hallediyor. Yani her şey, yani şu, elhamdülillah, yani şu anda Türkiye çok güzel. Biz memnunuz. Allah ayağına taş değdirmesin.
Bu yüzden Erdoğan diyorsun.
Yani bu yüzden Kütahya Erdoğan diyor.
Kütahya Erdoğan diyor.
Yani çoğunluğu da inşallah da gelecek.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Abi ben sağ ol. Muharrem İnce. Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Liderlik vasfı var.
Sen kardeşim.
Bilmiyorum ben size.
Erdoğan mı oy kullanacak mı?
Tabii ki.
Kime kullanacağım? Onu soruyorsun.
Ama gizli oluyor ya, ben.
Bir isim alsak yeterli.
Ben istemiyorum.
Gençler ne düşünüyor? Gençlere sorun diyorlar.
Muharrem İnce.
Gençler de konuşmuyor.
Değil mi?
Sonra diyorlar ki dayılara soruyorsunuz. E dayılar konuşuyor, gençler konuşmuyor. Sadece bir isim Teşekkür ederim, sağ olun.
Fark etmez ya, ben söylemek
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan abi.
Niye?
Abi baksana abi. Her şeyimiz var Allah'a şükür.
Her şey var diyorsun.
E aynen abi. Eyvallah.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kıyas yapılabilir mi? Tabii ki Erdoğan.
Neden?
Erdoğan. Oy veremem ben.
Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Yok hiçbiri. Bence hiçbiri.
O da güzel. Kardeşim sana soralım.
Yabancı, yabancı.
Nerelisin? Merhaba abi. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden abi?
Ölümüne Erdoğan kardeşim. Her şey onunla başladı, her şeyin onunla bitti yani.
Teşekkürler.
Benim için yani her şey onunla. E, maziye baktı mı diğerleri fasafiso hikaye hepsi de.
Sağ ol abi.
Çünkü gördük yani.
Teşekkürler.
doksan öncesini de gördük, doksandan sonrasını da gördük. Ben görünmüşüne bakarım.
İyi günler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Gel gel.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan tabii.
Var mı nedeni?
Yok, nedeni yok.
Teşekkür ederim. Abicim merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diye. Ben teşekkür ederim. Kardeşimize soralım. Kardeşim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Neden?
E, gençlere hitap ediyor abi.
Teşekkür ederiz. Kardeşim bir soru soralım. Abicim merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden abi?
Neden mi? Siz vatansız, vatanınızın ne olduğunu bilmezsiniz. Ben elli beş Yugoslav göçmenlerindenim. Oradan Türkiye'ye geldiğimde vatanımızda yiyecek ekmeğimiz yoktu. Fakat vatanımız şu Türkiye Allah muhafaza bölündüğü takdirde bu pahalılık mağalılık hikaye kalır. Ben güven, Millet İttifakı P D P ile beraber olduktan sonra kesinlikle ve kesinlikle oy vermem.
Erdoğan Mansur Yavaş deseydi.
Efendim?
Erdoğan Mansur Yavaş.
Gene Erdoğan. Bir şey değil.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Siyaseti sevmiyor.
Teşekkür ederim. Oy kullanacaksın ama. O da güzel. Abi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Var mı? Kardeşim bir soru soralım.
Hangi televizyon?
YouTube kanalıyız ablacığım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diyorsun?
Erdoğan, yüzde yüz Erdoğan.
Niye yüzde yüz Erdoğan?
Erdoğan bu Türkiye her şeyi yaptı bak. En azından şu bak E Y T'yi çıkardı. Hepsini yaptı bak. Düşün yani. Şu bak Ecevit zamanında deprem oldu da ödeyemediler ya. Milletten gelen yardımından memurun aylığını verdiler. Bak düşün. Nereden nereye geldik? İHA'larımız, SİHA'larımız değil mi?
Türkiye turuna çıktı teyzem de.
Tanklarımız.
Vatandaş da genelde geçinemiyoruz diyor.
Onlara, onlara bakma sen. Yedi buçuk, yedi buçuk bin oldu.
Ya
Bak yedi buçuk bin oldu.
Herkes memnun.
Ben dinle. Yedi buçuk oldu. Bak emekli aylığı diyenler de yazıklar olsun, gözlerini izlerine dursun.
pahalılık yok mu abla?
Var ama para da var. Paramız da var. Elhamdülillah bak hiç şurada boş giden var mı? Değil mi? Elhamdülillah. Rabbim daha da inşallah daha da kazansın.
Sağ olun.
Başımızda dursun inşallah.
Kim abim?
Bak.
İnşallah yine hayırlıysa önümüze.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce. Abi herkesin durumu belli. Şeyi de görüyorsunuz. Anketleri de siz yapıyorsunuz. Ben her ankette sizi de izliyorum, takip ediyorum. Yani bence olması gereken o. Zamanda yaptığı, verdiği öğütlerin hiçbirini tutmadı. Ve yaptığı bütün bu zamana kadarki videoları gördünüz. O zamanki söylediği parmağımda yüzümde en başka hiçbir şeyim yok diyordu. Şu an belli.
Muharrem İnce yapabilir mi?
Muharrem İnce yapar.
Peki ikinci tura İnce kalmazsa, Kılıçdaroğlu Erdoğan kalsa?
O zaman Kılıçdaroğlu'na veririm.
Teşekkür ederim.
Yani Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için veririm yani.
Teşekkürler. Sağ olun. Hanımefendi merhaba. Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi? Evet, gençlere soracağım biraz ağırlıklı. Hanımefendi merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan Muharrem İnce mi? Gençler de kaçıyor. Abicim merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu Muharrem İnce mi?
Erdoğan mı seçi diğer seçeneklerine?
Kılıçdaroğlu Muharrem İnce.
Üçü de değil bence.
Kim?
Tabii ki Devlet Bahçeli.
Cumhurbaşkanlığında abi.
Cumhurbaşkanı'nda e, Tayyip Erdoğan'ın şans tabii ki elbette çok gözüküyor.
Siz kimi destekleyeceksiniz?
Ben Cumhur İttifakı taraftarıyım.
Yani Erdoğan.
Tabii ki. Ülkenin geleceği için.
Sağ olun. İyi günler. Kütahya'ya geldik. Vatandaşlara soruyoruz. Hoş bulduk. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Bir değişiklik gerekiyordu.
Bunun da adı Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu da, Kılıçdaroğlu da muhalefette artık çok uzun zamandır var. O yüzden Muharrem İnce'yi seçeceğiz inşallah.
İkinci tur Erdoğan Kılıçdaroğlu kalsa.
O zaman Erdoğan'a veririz.
Ama ilk Muharrem İnce.
İlk Muharrem İnce.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Kardeşim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Kılıçdaroğlu. Gel. Neden? Abicim merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Başla gülüm.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı Muharrem İnce mi diye soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çok sevdiğim bir insan, o yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol. Büyüklere soruyor, seçim anketi yapıyor. Anket yapıyor, seçim anketi.
Ben anlar mıyım acaba? Anlamam ben.
Oy kullanıyor mu ablam?
Ben kullanıyorum da.
Kime oy kullanacaksın?
Ha, ne bileyim bir Tayyip'e diye veriyor ama bilmiyorum.
Erdoğan'a veriyorsunuz. Niye veriyorsunuz?
He. Ne, o diyor ver diyor, ben diyorum ver diyor.
Kim diyor ver?
Arkadaşlar.
E arkadaşlar ver diyor, siz de veriyorsunuz.
<laughs> Evet.
Arkadaşlara göre mi veriyorsunuz? O zaman Erdoğan diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce. Hayır, düzeltiyorum. Allah muhafaza. Yazdıysa bozsun ya. Şimdi neydi seçenek?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu diyen çok az var abim. Neden? Kütahya'da.
Sen Kütahya'da sorarsan öyle olur.
Abi Türkiye'nin her yerinde soruyoruz da bugün Kütahya'da.
Ha? Yok. Hangi şey mi? YouTube, YouTuber mı?
Kütahya'ya gelmedim abi pahalı.
YouTube, YouTuber mısın?
Evet YouTube.
Yani pahalılık geldi ki Kılıçdaroğlu diyoruz artık. Sen değişsin artık.
E, ama Kütahya öyle demiyor.
Ha? Demesin canım. Saygı duymak lazım yani. Hayırlısı olsun hepimize.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz YouTube kanalı Kılıçdaroğlu Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Neden olacak? Ortada görüyoruz.
Kötü mü?
Kötü durum.
Siz abi?
iki yüz elli lira, üç yüz lira kıyma kardeşim ya. Her türlü bozuldu.
Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Arkadaş doğru söylüyor.
Kılıçdaroğlu mu?
Evet.
Neden abi?
Nedeni var mı ya? Onu en azından bir altılı masa oluşturdu. Herkese yaklaşımı daha iyi, programları iyi. Dinledik. Daha ne olacak? Bundan daha güzel.
Ama yine Kütahya'da Erdoğan'ın ağırlığı var.
Var, var.
Fazlasıyla var.
Her yerde olabilir.
Şu an anketimiz.
Yani.
Tarikatlardan dolayı. Gel konuş gel.
Bakalım artık hayırlısı. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce. De, onu deneyelim bir de ya.
Dayıcım ne diyor? Sen ne diyorsun abim?
Kararsız.
Karar.
Muharrem İnce.
Sağ olun, iyi günler. Kolay gelsin. Abicim merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden abi?
Başka yok. Reis var.
Sağ olun. Abicim selamünaleyküm. Rahatsız etmeyeceksek bir soru sorayım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diye soruyoruz.
Vallahi Erdoğan bizim olan.
Hepiniz aynı mı?
Öbür, öbürüne ben günahımı dahi vermem bunlara, Kılıçdaroğlu'na.
Niye külahınızı vermezsin?
Vermem abi. Onlar ortalığı karıştıracaklar abi. Ortalığı karıştıracak onlar.
Ben geliyorum diyor Kemal.
La s**t aslı olmaz ondan da onlar palavra. Öyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler.
Ha yaşa.
Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Hangisini söylüyor?
Ne bileyim abim, sen hangisine veriyorsun onu söyle.
Hangisini vermemi istiyorsunuz?
Hangisine vermek istiyorsun abim onu söyle. Biz de onu yayınlayalım.
Yani şu anda ben Kahramanmaraş'tan geldim buraya.
E, geçmiş olsun.
Sağ olasın. Hangisini vermemi istiyorsun, istiyorsun bizden?
Var mı abim kafanda biri?
Şu an için ben ülkücü bir insanım. Yani bizim desteklediğimiz bir Cumhur İttifakı var. Yani oylarımız onadır.
Sen Erdoğan diyorsun.
Yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abicim merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Var mı nedeni?
Nedeni yirmi senedir yaptıkları ortada.
Bu yüzden dolayı.
Tabii.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan abi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sizin var mı arkadaşlar yorumunuz?
Beş Türk değiliz.
Yabancısınız.
Yabancıyız.
Okey. Okunun o zaman. Teşekkür ederim. Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çok seviyorum.
Ne kadar seviyorsun abi?
Ben yetmiş beşten beri Milli Türk Talebe Birliği'nin başkanlığını yaptım. O günden beri Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim.
Kolay.
Sağ olun. Çok güzel görünüyorsunuz. Rahatsız etmeyeceksen bir soru sorayım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz. Ablama sorayım, bir oy alayım.
Erdoğan.
Neden?
Seviyoruz. Seviyoruz. Yaptığı işleri de beğeniyoruz. Hoşumuza gidiyor. Sıkıntılar olsa da onun çapında başka bir adam yok.
Sizin oyunuzu almayacağım ama düşünceniz nedir?
Karşıda aday yok.
Bu ara ben Kemal diyor, geliyorum diyor.
Yok ya, ondan bir şey olmaz.
Muharrem İnce var.
Ondan da bir şey olmaz.
Sinan Oğan var.
Yok, hiçbir şey olmaz. Tayyip yeter herkese. Gerek yok.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun. İyi günler. Genç kardeşimize soralım. Kardeşim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Eyvallah, sağ ol.
Sağ olasın. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Kardeşimize soralım.
Vallahi benim için sıkıntı yok. Hepsi de aynı yani.
E, kime oy vereceksin?
E, kimseye vermeyeceğim ya. Boşaltacağım yani direkt.
Güzel.
Aynen.
Teşekkür ederim. Teyzeciğim merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Biz kullanmıyoruz, o yurt dışında duruyoruz.
Orada kullanıyor musunuz?
Kullanamayacağız.
Ha,
Buradayız, buradayız.
Ha, buradasınız.
Buradayız. Adres orada olduğu için.
Nasip olsaydı kime verecektiniz?
Erdoğan'a verecektik.
Şimdi diyecekler iyi ki nasip olmadı.
He?
Şimdi yazacaklar iyi ki nasip olmadı.
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem
Muharrem İnce diyeyim. Şu an vallahi ihtiyacımız var.
Değil diyorsun. Niye kardeşim?
Abi şöyle baktığın zaman zaten altılı masa hani çocuk işi gibi bir şey yani. Altı kişi bir ülkeyi yönetmesi saçmalık. Zaten Kılıçdaroğlu tamam işi bitiyor onun. Yaşlanmış yani, aklı başında bir insan değil. Yani Muharrem İnce diyorum ben.
O yüzden Muharrem. İkinci tur Erdoğan Kılıçdaroğlu kalsa.
Erdoğan'a basarım abi.
O kadar.
Kılıçdaroğlu'na verirsem ben şehitlerimin hakkını ödeyemem, öyle diyeyim.
Kardeşim sana soralım. Yaş kaç? Oy kullanamıyorsun. Abime soralım kaçmasın. Erdoğan Kılıçdaroğlu Muharrem İnce.
Erdoğan.
Neden abi?
Var mı ondan başkası?
Var abim Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Doğru.
Adaylar abi.
Adamlar adamlar laf konuşmayı bilmiyorlar. Oturmaya kalkmayı bilmiyorlar. Ne iş yapacaklar? Türkiye'yi iki binlere kadar yedi bitirdiler.
Şimdi çağatladık diyorsunuz.
Çağ atladı çok şükür.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kardeşim merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan. Çünkü Erdoğan en güzel, e, Türkiye'de en iyi bir adam. Yani her şeyi sağlıyor, her şeye yardım ediyor. Öbürküler bir ben parti tutmuyorum ama en hani Türkiye'de en iyi adam Erdoğan'dır yani.
Abim size de soralım. Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan'la Kılıçdaroğlu bir olur mu ya?
Muharrem İnce de var abi.
Muharrem İnce kim ya?
Sinan Oğan var.
İşte onlar kim ya? Erdoğan'dan başka olur mu ya? Olur mu ya? yirmi seneden beri yok da şimdi mi çıkmış o anla o anla? Ben yirmi seneden beri yenememişler ya. Erdoğan'a mı yenecek? Gücü yetmez kimsenin.
O kadar diyorsun.
O kadar diyorum.
Teşekkür ederim.
Tek geçer tek.
Sağ olun.
Köprü yapmış, baraj yapmış, deniz altından geçmiş, üstünden çıkmış, İHA yapmış. Sen ne yaptın? Kılıçdaroğlu P K K'yı aldın yanına geldin.
Kütahya memnun bayağı.
Tabii memnun. Herkes memnun ya.
Teşekkür ederim.
Adam bir duble rakı içse dünya lideri olur.
Sağ olun.
Bir duble rakı içse dünya lideri olur Erdoğan.
Nereye gitse?
Bir duble rakı içse vay hoş geldiniz dese dünya lideri olur.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Kardeşim merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Sen abim nereye? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Muharrem İnce.
Kim abi?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
En şey onu görüyorum ben ya. En doğrusu.
Siz abim, teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Var mı nedeni?
Nedeni ülkemizin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için biz Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Teşekkür. Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Gençlere soracağım, yayını kapatacağım. Arkadaşlar son soruyu size soruyorum. İkinize soracağım, yayını kapatacağım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Abi valla Muharrem İnce şu an önde görünüyor.
Sen kime vereceksin?
<clears throat> Vallahi abi ben onu söylemem de. Ama şu an Muharrem İnce e, Z kuşağını almış gibi görünüyor. E, Kılıçdaroğlu da yani bu ekonomiden dolayı bir ön planda görünüyor. E, Recep Tayyip Erdoğan için de şu anlık bir şey diyemem. Kararsızım. Öyle.
Kime?
Tarafsızım ben kardeşim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar size soralım. Son soruyu sizlere sorayım. Gençler ne diyor? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı Muharrem İnce mi?
İnce abi.
İnce diyorsunuz siz.
İnce. İnce.
Neden İnce diyor gençler?
Şu an gençlere daha çok hitap ettiğini düşünüyoruz ki artık iktidarın değişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Aynı, aynı.
Aynen.
Peki ikinci tur Erdoğan Kılıçdaroğlu kalsa gençler ne diyecek?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Arkadaşlarım vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.